Hepinize merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yurt dışından getirdiğimiz abur cuburların tadımını yapacağız. Evet arkadaşlar, bu abur cuburları Almanya'dan getirdik. Aslında hem içecekler hem abur cuburlar hem de tatlılar var. Ben tadım yapmayacağım. Annemle babamın kameramanlığını yapmaya karar verdim. Belki yaparım ama arada sırada. Ve bu seferki videomuzda Jennifer ile Dora yok çünkü onlar yukarıda öğlen uykusundalar. Yani videomuza katılamadılar. Evet, videomuza geçelim o zaman. Ne dersiniz? Hemen tadıma geçmek istiyorum. Bence de içecekleri sona mı bırakalım? Bence sona bırakalım içecekleri. Önce tadım yapalım. Abur cuburları tadıma. Tamam, hadi başlayalım. Evet. Şimdi önce hangisini deneyelim? Ya sırayla almanıza gerek yok işte. Karışık karışık alın bence. Tamam. Önce şunu denemek istiyorum. Bu neydi? Mangolu mu bu? Mango meyvesi galiba. Evet, çok değişik bir şey. Mısır cips bir şey karışımı gibi. Ama meyve karışımı olduğu kesin. Kuru meyve galiba. Abur cubur diye aldım ama <laughs> vallahi bilmiyorum. Hadi bakalım. Böyle çok yaprak gibi, sonbaharda ağaçtan düşen yapraklara benziyor sanki. Evet. Bir bakayım tadına. Nasıl? Çok lezzetli. Gerçekten mi? Evet, aşırı iyi. Vallahi çok iyi. Bakayım. Kızım, bakmak ister misin tadına? Bakayım biraz. Vallahi güzelmiş. Kaç puan veriyorsunuz? Ben 10 veriyorum. Ben de 10 veriyorum. Ya bence de güzel. Vallahi bu mango tadı aldım ben ya böyle. Meyve karışımı bir tadı var. Bence de çok güzel. Evet, buna geçelim şimdi. Bu neymiş? Bu cips galiba. Kaşar peynirli. Yani peynirli cips. Evet, bu peynirli böyle şeye benziyor, çerez gibi bir şey. Bakayım. Güzelmiş. Kızım bakacak mısın? Yok yok, ben daha yemeyeceğim. Tamam. Güzel bu. Ben 10 veriyorum. Ben de. Hızlı başlıyoruz. Bu neymiş ya? Lasagna yazıyor üstünde. Abur cubur olduğunu pek zannetmiyorum. Aa, bu böyle krakerli böyle bir şey. Peynir kraker tarzı. Çizi var ya, çizi peynirli gofret, ona benziyor. Bakayım. Lezzetliymiş. Bence de. Vallahi çok güzel. Şimdi Haribo. Ay Haribo diyorum pardon. Marshmallow. Marshmallow zaten birçok arkadaşımız biliyor. Ama bu farklı. İçinde naneli Haribo bu. Marshmallow. Haribo diyorum habire. Marshmallow. Naneli marshmallow. Bir bakalım.
Aa! Cidden böyle nane aroması veriyor. Aromalı bir tadı var. Bakayım. Cidden kızım bakacak mısın? Yok yok baba siz yiyin. Tamam. Ağzımı yaktı ama söyleyeyim yani. Yani üşüttü beni. Naneli ya. Ay saçmalama yaz ayındayız. <laughs> Evet biraz saçmaladım. Evet devam edelim. Bu böyle bir kraker. Şey var ya hani. Pasta falan yapıyoruz ya bisküvitlerden. Bisküvit yapıyoruz, üstüne puding döküyoruz ya. Şu an o bisküvitin ismi aklıma gelmiyor. Ondan. İçinde bir tane var. Nasıl? Şekerli. Bayağı şekerli. Ne? Güzelmiş. Şuna bakalım şimdilik de. Bu da böyle çikolatalı bir şey kaplı. Ay, gofret, gofret, gofret. <laughs> Sakin ol. Gofretin etrafına çikolata sosu dökmüşler. Evet. Lezzetli. Vallahi çok iyi. Harbi. Bu şimdi para çikolata arkadaşlar. Ay küçüklüğümün çikolatası ya. Para şeklinde çikolata. Şimdi açacağız. Birazcık daha açalım. Heh. Evet bakalım. Bu ne? Çok kötü tadı. Ne? Kötü mü? Ben beğenmedim. Bakayım. Ay gerçekten ben geliyorum. Ay çok kötü. Su yok mu? Ay anne çok mu kötü? Evet bu bozuk mu ne? Beğenmedim ben. Oh tamam iyiyim. Su içtim mi? İçmedim, ver. İçeyim. Evet arkadaşlar 0 veriyorum. Ya 0 değil de 1. Çok kötü midemi bulandırdı. Neyse şimdi cipsler. İki tane iki tane alalım öyle. Tamam. Şimdi bu da gene sade deniz tuzlu cips. Sıradan cips. Sen tat onu ya. Ben zaten biliyorum tadını ben. Almıştım bir keresinde. Arkadaşlar bakın arkada da bir tane cips var. Aldık ondan gene. Bakalım buna. Bu neyle? Bu meyveli galiba gene. Aa, bu şey. Orman meyveli. Güzelmiş. Normal şeker. Bakalım. Şunu da ben yiyeyim. Aa, kamera neden böyle? <laughs> Şimdi fark ettim. Şimdi buna geçeceğiz. Bunun üstüne biz çocukken şey döküyorduk hep. Süt döküp yerdik. Evet. <laughs> Hadi açıp yiyelim. Ay niye burada açtım? Ay bu tat ne? Bu çok kötü. Ya tadı mı böyle bunun ya? Bilmiyorum, iğrenç. Ay çok kötü bu.
İyi ki tadım yapmamışsın kızım. Vallahi. Şimdi bunu çok merak ediyorum. Aşırı merak ediyorum. Ya bununla yanacağımızı düşünüyorum. Vallahi ben de düşünüyorum yanacağımızı ondan. Hadi bakalım tadına. Önce ben ısırabilir miyim? Bu arada az öncekinin kırmızısı. Evet. Bak, önce ben bakayım mı? Bak. Bir ısırık alacağım. Ah! Ah! Çok yanıyor. Ağzım yanıyor. Ağzım yanıyor. Ah! Ne oluyor ya? Baba iyi misin? Çok <coughs> çok kötü. İç şunu, iç şunu. Meksika sosu var. Acılı Meksika sosu. Ne? Çok kötü. Ah, ah. Acılı Meksika sosu koymuşlar. İyi misin şu an? Evet, iyi misin? İyiyim, iyiyim. Aa, gitti. Of, acılı Meksika sosu koymuşlar ya. Şurada elimde kaldı. Ben bir bakacağım tadına. Hayır, bakma. Bakacağım, merak ediyorum. Ya yan o zaman, sen bilirsin. Bakıyorum. Aa! Su, su. <coughs> Çok kötü. <coughs> İyi misin? İyiyim. Geçiyor zaten sonradan da anlık bir acı veriyor. Ay iyi ki yememişim ya. İyi ki çocuklar bu videoda yok. Direkt hasta olurlardı bunu yeselerdi zaten. Şimdi bunları deneyelim de ağzımız tatlansın mı? Evet. Çilekli galiba. Güzel. Ne güzel. Ben de yiyecektim. <laughs> Artık çok geç. Güzel. Kızım fıstıklı yer misin? Direkt ağzıma gömdüm. <laughs> Şimdi bu da aynısı. Bu orman meyvelisi. Güzel. Dur, ısırık alayım. Arkasından sen ye. Güzelmiş. Fıstıklıları kızıma veriyorum. Al kızım. Şimdi bu eskiden çocukluğumda marketlerde çok satılıyordu. Aşırı güzel. Hayatım ben yiyecektim. Unutuyorum canım, ne yapayım. Ah, şimdi içeceklerde sıra. Arkadaşlar bu ne biliyor musunuz? Gördüğümde o kadar şaşırdım ki bu şey arkadaşlar, su. Suyun içine gıda boyası koymuşlar. Üstünde de yazıyor çilekli. Ya üstüne gıda boyası dökmüşsünüz yani. Neden çilekli diye yazıyorsunuz ki? Belki çilek tadı dökmüşlerdir ama bilmiyorum yani. Gıda boyası dökmüşler. Üstünde yazıyor çilekli. İnanmadım ama bir bakacağım tadına. Suyun halini niye bozuyorsunuz ki? Böyle bir... Hayır, normal su bu arada. Hiç tadı yok. Suyun üstüne gıda boyası dökmüşler sadece. Bakayım.
Evet, normal su. Gıda boyası tadı gelmiyor değil mi? Yok, gelmiyor. Ben buna 8 puan veriyorum. Çünkü yalan söylemişler yani. Çilek yok yani. Çilek aroması bile yok. Gıda boyası dökmüşsünüz işte, belli. Şimdi bu da soda. Bu da karpuzlu soda. Bakalım. Aa, harika. Beğendim ben. Ne? Valla. Bakayım. Gerçekten çok güzel. Evet vallahi çok iyi. Ben bitiririm bunu aslında. Ben de bakacağım. Gerçekten çok güzel. Bir de böyle bir meyveli içecek var. Bunu ben içeyim. Güzelmiş bu arada. Evet, bunları çocuklar içerler uyandıklarında. Ben bayağı beğendim. Hepsi çok güzel. Ya hepsi değil, bazıları. Bazılarında öldürücü bir derecede acılık var. <laughs> Evet, o zaman kapanışa geçebiliriz. Evet, videomuz hemen bitti çünkü anında yedik. <laughs> Vallahi. Evet arkadaşlar, bir tane daha videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Görüşürüz.